Gerçeklik algımız çoğu zaman yanıltıcı olabilir. Antik çağlardan beri filozoflar, yaşadığımız dünyanın gerçekliğini sorgulamışlar. Günümüzde ise bu sorgulama daha da derinleşiyor. Peki, algıladığımız dünya gerçekten de bir yanılsama mı? Bu video, sizleri zihin açıcı bir yolculuğa çıkaracak. Gerçekliğin ardındaki perdeyi aralayacak, benliğinizin derinliklerine inerek, varoluşun özüne dair yeni bakış açıları kazanmanızı sağlayacak. Hazır mısınız? Çünkü bu yolculuk, hayata bakışınızı tamamen değiştirebilir. Gerçeklik, çoğu zaman sandığımızdan daha karmaşık ve yanıltıcı olabilir. Beynimiz, duyularımız aracılığıyla aldığı bilgileri işleyerek çevremizdeki dünyayı algılar. Ancak bu süreç, zannettiğimiz kadar objektif değildir. Nörobilim araştırmaları, beynimizin gerçekliği yaratma sürecinde aktif bir rol oynadığını gösteriyor. Örneğin, gözlerimiz saniyede sadece birkaç kare görüntü yakalayabilir. Ancak beynimiz bu kesintili bilgiyi akıcı bir deneyim olarak işler. Bu, gerçekliğimizin büyük bir kısmının aslında beynimizin bir yorumu olduğunu gösterir. Peki ya bu yorum, gerçekliğin kendisinden farklıysa? Platon'un mağara alegorisi, bu durumu çarpıcı bir şekilde betimler. Mağarada zincirlenmiş insanlar, duvara yansıyan gölgeleri gerçek sanırlar. Tıpkı bizim de duyularımızla algıladığımız dünyayı mutlak gerçek kabul etmemiz gibi. Ancak bu alegori bize gerçekliğin çok katmanlı olabileceğini hatırlatır. Kuantum fiziği bu konuda daha da ileri gider. Kopenhag yorumuna göre bir parçacığın durumu ancak gözlemlendiğinde belirli bir hal alır. Bu, gözlemcinin gerçekliği etkilediği anlamına gelir. Yani belki de sadece algıladığımız için var olan bir gerçeklik içinde yaşıyoruz. Günlük hayatımızda bu kavramları nasıl gözlemleyebiliriz? Örneğin, aynı olaya tanık olan iki kişinin tamamen farklı anlatımları olabilir. Bu, herkesin kendi gerçekliğini yarattığının bir göstergesidir. Veya dejavu deneyimleri, belki de farklı gerçeklik katmanları arasında anlık geçişlerdir. Bu temeller, gerçekliğimizin sandığımızdan çok daha akışkan ve öznel olabileceğini gösteriyor. Peki bu durumda, içinde yaşadığımız dünyanın bir simülasyon olma olasılığı nedir? Ve eğer öyleyse, bu simülasyonun sınırlarını nasıl aşabiliriz? Simülasyon teorisi, son yıllarda bilim dünyasında ve popüler kültürde giderek daha fazla tartışılan bir konu haline geldi. Bu teori, yaşadığımız gerçekliğin aslında son derece gelişmiş bir bilgisayar simülasyonu olabileceğini öne sürüyor.
Peki, bu fikir sadece bilim kurgu mu, yoksa bilimsel bir temeli var mı? Oxford Üniversitesi'nden filozof Nick Bostrom, 2003 yılında yayınladığı makalesiyle bu tartışmayı akademik dünyaya taşıdı. Bostrom'un argümanı, gelecekte süper bilgisayarların atalarının yaşamlarını simüle edebilecek kadar güçlü olacağı varsayımına dayanıyor. Eğer bu mümkünse, simüle edilmiş gerçekliklerin sayısı gerçek evreninkini aşabilir ve istatistiksel olarak bir simülasyonda yaşıyor olma olasılığımız artabilir. Modern fizik, bu teoriye ilginç perspektifler sunuyor. Kuantum mekaniği, gerçekliğin temel yapısının düşündüğümüzden çok daha belirsiz ve gözlemciye bağlı olduğunu gösteriyor. Max Planck'ın gerçeklik diye adlandırdığımız şey, özünde bilinçli bir zihne olan ilişkimizden kaynaklanan bir yanılsamadır sözü, bu bakış açısını özetliyor. Holografik evren teorisi ise, evrenimizin aslında iki boyutlu bir yüzeyin üç boyutlu bir projeksiyonu olabileceğini öne sürüyor. Bu video oyunlarındaki render tekniklerine benzer bir şekilde gerçekliğimizin oluşturulduğu fikrini destekliyor. Ancak simülasyon teorisinin bilimsel kanıtları henüz kesin değil. Eleştirmenler bu teorinin test edilemez olduğunu ve dolayısıyla bilimsel bir hipotez olmaktan uzak olduğunu savunuyorlar. Yine de teorinin imkansız olduğunu kanıtlamak da bir o kadar zor. Günlük yaşantımızda bu teoriyi nasıl değerlendirebiliriz? Belki de yaşadığımız bazı tuhaf deneyimler, örneğin dejavular, senkronisiteler veya gerçekliğin kayması hissi, simülasyonun hataları olabilir mi? Ya da belki de bunlar, gerçekliğimizin daha derin katmanlarına açılan kapılardır. Simülasyon teorisi, gerçekliğin doğası hakkında derin sorular sormamıza neden oluyor. Eğer bir simülasyonda yaşıyorsak, bu durumun etik ve felsefi sonuçları neler olabilir? Ve daha da önemlisi, bu bilgi bize nasıl bir sorumluluk yüklüyor? Bu sorular, bir sonraki konumuz olan bilinç ve gerçeklik arasındaki ilişkiyi incelememize yol açıyor. Gerçekliğimizin doğasını anlamak için, belki de önce kendi bilincimizin derinliklerine inmemiz gerekiyor. Bilinç ve gerçeklik arasındaki ilişki, felsefe ve bilimin en derin sorularından biridir. Acaba bilinç, gerçekliği algılayan pasif bir gözlemci mi, yoksa onu aktif olarak şekillendiren bir güç mü? Bu soru, simülasyon teorisi bağlamında daha da önem kazanıyor. Kuantum fiziğinin öncülerinden Erwin Schrödinger, bilinç çoğuldan tekile indirgenemez demiştir.
Bu fikir, bilincin belki de evrenin temel bir özelliği olabileceğini ima eder. Eğer öyleyse, bilinç ve gerçeklik ayrılmaz bir şekilde iç içe geçmiş olabilir. Nörobilim araştırmaları, beynimizin gerçekliği nasıl inşa ettiğini gösteriyor. Örneğin, görme sürecinde beynimiz, gözlerimizden gelen sınırlı bilgiyi kullanarak zengin bir görsel deneyim yaratır. Bu, algıladığımız gerçekliğin aslında beynimizin bir yorumu olduğunu gösterir. Peki ya bilinç, sadece bu yorumu yapan değil, aynı zamanda gerçekliği şekillendiren bir güç ise? Bazı spiritüel gelenekler ve modern bilinç teorileri, bilincin gerçekliği yaratma sürecinde aktif bir rol oynadığını öne sürüyor. Bu bakış açısına göre, düşüncelerimiz ve inançlarımız sadece iç dünyamızı değil, dış gerçekliğimizi de etkileyebilir. Bu fikri günlük hayatımızda nasıl gözlemleyebiliriz? Plasebo etkisi, inançlarımızın fizyolojik gerçekliğimizi nasıl değiştirebileceğinin güçlü bir örneğidir. Veya kendini gerçekleştiren kehanet fenomeni, beklentilerimizin gerçekliğimizi nasıl şekillendirebileceğini gösterir. Simülasyon teorisi bağlamında, bilinç belki de simülasyonun kullanıcı arayüzü olabilir. Yani bilinç aracılığıyla simülasyonla etkileşime giriyor ve belki de onu değiştiriyoruz. Bu bakış açısı, bilincimizi geliştirmenin ve genişletmenin, gerçekliğimizi dönüştürmenin anahtarı olabileceğini öne sürüyor. Meditasyon ve mindfulness gibi bilinç geliştirme pratikleri bu bağlamda yeni bir anlam kazanıyor. Bu pratikler sadece zihinsel sağlığımızı iyileştirmekle kalmayıp, aynı zamanda gerçeklikle olan ilişkimizi de derinleştirebilir. Örneğin, düzenli meditasyon yapanların zaman ve mekan algılarının değiştiğini rapor etmeleri tesadüf olmayabilir. Bilinç ve gerçeklik arasındaki bu karmaşık ilişki, bizi daha derin sorulara yönlendiriyor. Eğer bilinç gerçekliği şekillendiriyorsa, o zaman gerçekliğimizi nasıl daha bilinçli bir şekilde yönetebiliriz? Ve daha da önemlisi, bu güç bize nasıl bir sorumluluk yüklüyor? Bu sorular, bir sonraki konumuz olan gerçekliği sorgulama tekniklerine doğal bir geçiş sağlıyor. Belki de gerçekliğimizi anlamanın ve hatta değiştirmenin anahtarı, kendi bilincimizin derinliklerinde yatıyor. Gerçekliğin doğasını sorgulamak, felsefi bir egzersizden öte, yaşamımızı derinden etkileyebilecek pratik bir süreçtir. Peki, günlük hayatımızda gerçekliği nasıl sorgulayabiliriz? İşte bazı etkili teknikler. Bilinçli farkındalık, mindfulness. Bu teknik, anın farkında olmayı ve düşüncelerimizi yargılamadan gözlemlemeyi içerir. Örneğin, günde 10 dakika sessizce oturup nefesimize odaklanmak, gerçeklik algımızı nasıl oluşturduğumuzu fark etmemize yardımcı olabilir. Bu pratik, düşüncelerimizin ve algılarımızın geçici doğasını anlamamızı sağlar.
Lucid rüya görme. Rüyada olduğunuzun farkına varmak ve rüyanızı kontrol etmeye başlamak, gerçeklik algısını sorgulamanın güçlü bir yoludur. Lucid rüya pratiği için gün içinde sık sık "Şu an rüyada mıyım?" diye sormayı alışkanlık haline getirin. Bu, rüyalarınızda da aynı soruyu sormanızı sağlayabilir. Varsayımları sorgulama. Günlük yaşamda kabul ettiğimiz gerçekleri sorgulamaya başlayın. Örneğin, zaman gerçekten lineer mi akıyor? Şu an gördüğüm renkler herkes için aynı mı? Gibi sorular gerçeklik algımızı genişletebilir. Senkronisite günlüğü, Carl Jung'un senkronisite kavramı, anlamlı tesadüfleri ifade eder. Bu olayları not etmek, gerçekliğin daha derin katmanlarını fark etmenize yardımcı olabilir. Her gün yaşadığınız ilginç tesadüfleri bir günlüğe kaydedin ve zamanla ortaya çıkan örüntüleri gözlemleyin. Duyusal deprivasyon. Duyularımızın gerçeklik algımızı nasıl şekillendirdiğini anlamak için duyusal deprivasyon deneyimleri yapabilirsiniz. Örneğin, tamamen karanlık ve sessiz bir odada 30 dakika geçirmek, gerçeklik algınızı ciddi şekilde değiştirebilir. Kuantum deneyleri incelemek. Çift yarık deneyi gibi kuantum deneylerini incelemek, gerçekliğin temel yapısı hakkında düşünmenizi sağlar. Bu deneyler, gözlemcinin gerçekliği nasıl etkilediğini gösterir. Perspektif değiştirme egzersizleri. Günlük olayları farklı perspektiflerden ele almaya çalışın. Örneğin, bir tartışmayı karşı tarafın gözünden görmeye çalışmak, gerçekliğin öznel doğasını anlamanıza yardımcı olabilir. Teknoloji detoksu. Modern teknolojinin gerçeklik algımızı nasıl etkilediğini anlamak için periyodik olarak dijital detoks yapın. Bu, gerçek ve sanal arasındaki çizginin ne kadar bulanık olduğunu fark etmenizi sağlayabilir. Bu teknikleri uygularken açık fikirli ve sabırlı olmak önemlidir. Gerçekliği sorgulamak zaman zaman rahatsız edici veya kafa karıştırıcı olabilir. Ancak bu süreç aynı zamanda derin içgörüler ve kişisel gelişim fırsatları sunar. Gerçekliği sorgulamak, onu değiştirmenin ilk adımıdır. Peki, eğer gerçekten bir simülasyonda yaşıyorsak, bu simülasyonun sınırlarını nasıl aşabiliriz? Bu soru, bizi bir sonraki konumuza, simüle edilmiş gerçeklikten uyanmanın yollarına götürüyor. Eğer gerçekten bir simülasyonda yaşıyorsak, bunun sınırlarını aşmak veya uyanmak mümkün müdür? Bu soru, hem felsefi hem de pratik açıdan ilginç zorluklarla karşı karşıya kalmamıza neden oluyor. İşte simüle edilmiş bir gerçeklikten uyanmanın potansiyel yolları.
Bilinç genişletme. Meditasyon, yoga veya diğer spiritüel pratikler aracılığıyla bilincimizi genişletmek, gerçekliğin daha derin katmanlarına erişmemizi sağlayabilir. Bu pratikler, ego sınırlarımızı aşmamıza ve daha geniş bir gerçeklik algısına ulaşmamıza yardımcı olabilir. Sınırları zorlamak. Fiziksel ve zihinsel sınırlarımızı zorlamak, simülasyonun kodlarını keşfetmemize yardımcı olabilir. Örneğin, aşırı spor yapanlar veya meditasyonda ileri seviyelere ulaşanlar, zaman zaman gerçeklik algılarında değişiklikler yaşadıklarını bildiriyorlar. Senkronisite ve işaretlere dikkat etmek. Carl Jung'un senkronisite kavramı, anlamlı tesadüflerin aslında evrenin bizimle iletişim kurma yolu olabileceğini öne sürüyor. Bu işaretlere dikkat etmek ve onları yorumlamak, gerçekliğin daha derin katmanlarını anlamamıza yardımcı olabilir. Kuantum gerçekliği keşfetmek. Kuantum fiziğinin prensiplerini günlük hayatımıza uygulamak, gerçekliği şekillendirmede aktif bir rol oynayabileceğimizi gösterebilir. Örneğin, gözlemci etkisinin farkında olmak ve bunu bilinçli bir şekilde kullanmak, gerçeklik algımızı değiştirebilir. Kolektif bilinç çalışmaları, grup meditasyonları veya küresel bilinç projeleri gibi kolektif bilinç çalışmalarına katılmak, bireysel bilincimizin ötesine geçmemize ve daha geniş bir gerçeklik algısına ulaşmamıza yardımcı olabilir. Teknoloji ve bilinci birleştirmek. Neurofeedback veya sanal gerçeklik gibi teknolojileri bilinç genişletme pratikleriyle birleştirmek, gerçeklik algımızı değiştirmede yeni fırsatlar sunabilir. Rüya çalışması, lucid rüya görme tekniklerini geliştirmek, uyanık yaşamımızda da gerçekliği daha akışkan ve değiştirilebilir olarak algılamamıza yardımcı olabilir. Rüyalarımızda gerçekliği manipüle etme yeteneğimiz, uyanık yaşamımıza da taşınabilir. Paradigma değişimi. Gerçekliğe bakış açımızı kökten değiştirmek, simülasyonun sınırlarını aşmamıza yardımcı olabilir. Örneğin, gerçekliği bir oyun veya öğrenme deneyimi olarak görmek, ona yaklaşımımızı tamamen değiştirebilir. Ancak bu yolları keşfederken dikkatli olmak önemlidir. Uyanma süreci, kişisel inançlarımızı ve dünya görüşümüzü derinden sarsabilir. Bu nedenle bu yolculuğa çıkarken psikolojik sağlamlık ve destek sistemleri kritik önem taşır. Ayrıca eğer gerçekten bir simülasyonda yaşıyorsak, bu simülasyonun amacı ve etik sonuçları üzerine düşünmek de önemlidir. Belki de uyanmak yerine bu simülasyonun içinde daha bilinçli ve amaçlı bir şekilde var olmayı öğrenmek daha değerli olabilir. Sonuç olarak, simüle edilmiş bir gerçeklikten uyanmak, belki de gerçekliğin doğasını daha derinden anlamak ve onunla daha bilinçli bir şekilde etkileşime geçmek anlamına geliyor.
Bu yolculuk, kendimizi ve evrenimizi keşfetmenin sonsuz bir süreci olabilir. Gerçekliğin doğası hakkındaki bu yolculuk, aslında kendimizi keşfetme serüvenidir. Simülasyon teorisi, bize evrenin ve bilincimizin derinliklerini sorgulatırken, aynı zamanda şu anın değerini hatırlatıyor. Peki siz, kendi gerçekliğinizi nasıl şekillendiriyorsunuz? Bu videoyu beğenip paylaşarak bu önemli tartışmayı genişletebilir ve başkalarının da uyanış yolculuğuna katkıda bulunabilirsiniz. Unutmayın, gerçek uyanış her anın farkında olmakla başlar.